videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. El Cebbar İstek ve arzuların kabulü için okunur. Sabah ve ikindiden sonra 206 defa çekilir. Ya Cebbar, Ya Cebbar, Ya Cebbar, Ya Cebbar, Ya Cebbar, Ya Cebbar, Ya Cebbar. Ya cebbar.

Ya Cebbar, Ya Cebbar, Ya Cebbar, Ya Cebbar, Ya Cebbar, Ya Cebbar, Ya Cebbar. Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.